Kendim Serap Arak canım. <laughs> Emekli öğretmenim, 84 yaşındayım. Şiddetli çarpıntım vardı. Ve böyle biraz yol yürüsem falan da sanki nefes darlığı çekiyor gibi oluyordum. Şimdi mesela sırt üstü yatamıyordum veya sol tarafıma yatamıyordum. Yattığım anda hemen hissetmeye başlıyordum. Kötü, kötü. Aynı hızda değil. Bazen azalıyor gibi oluyor. Bazen yine yükseliyor. İşte onlar için hep ilaç aldım. Ama işte bu öneriyi duyunca dedim olayım artık. Yani memnun kaldım. Bu işlemi yaptırmaktan memnun kaldım. Ama daha çok yeniyim. Yani dün bir, bugün iki. Mustafa Bey de dedi, 3 haftada bir bir takip etmemiz lazım dedi. Kendimi iyi hissediyorum. Şu anda iyiyim çok şükür.
Yaklaşık 5 yıl önce ritim bozukluğu tanısı konmuş. O dönemde hastamıza elektroşok uygulaması yapılmış olup ritim bozukluğu tekrarlamış ve sonrasında hastamıza yoğun bir şekilde antiaritmik ilaçlar başlamış. Bu süreçte hastanın şikayetleri çok geçmemesi üzerine bu 5 yıl süresince giderek şikayet artması üzerine tarafımıza başvurdu. Hastamızı gördüğümüzde iki tane ritim bozukluğu olduğunu saptadık. Bir tanesi atriyalfibrilasyon dediğimiz ritim bozukluğu. Bir diğeri de atriyalflutter denen kalbin çok hızlı çarpmasına neden olan bir diğer ritim bozukluğuydu. Hastamıza bu iki ritim bozukluğunu aynı seansta ablasyon tedavisiyle ortadan kaldırmayı planladık. Hastamıza dün işlemimizi başarılı bir şekilde 3 boyutlu haritalama yöntemiyle uyguladık. Sonrasında hastamız ritmi ise döndü ve şu an hastamız gayet rahat, çarpıntısı ortadan kalktı. Ritmi de normal olarak seyretmekte.